Merhaba sevgili aslanlar. Ev yaşamına ve aile ilişkilerine yoğunlaşsanız da her şey olduğu gibi değil, olmasını istediğiniz gibi görmeye eğilim gösterebilirsiniz. Taraflı ya da yüzeysel yaklaşımlara direnin. Gerçekçi olmanız önemlidir bugün 4 Ağustos 2014 Pazartesi. Ay günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen ay ilk dördün fazında. Sabah saatlerinde ay Satürn'e kavuşacak. Duygularımız ciddileşebilir ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Günlük işlerimizde bazı engel ve kısıtlamalarla karşılaşmamız da mümkün. Bu durum kısa süreli karamsarlık ve keyimsizlik verebilir. Yeni ay döneminde ortaya çıkan düşünceler daha somut hale gelebilir. Aşırı iyimserlikle giriştiğimiz işlerde gerçeklerle de yüzleşmemiz mümkün. Öğleden sonraki saatlerde ay yengeç burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Duygusal olarak rahatlayabilir, sosyal faaliyetlere ve keyif aldığımız konulara yönelebiliriz. Sevdiklerimiz ve ailemizle zaman geçirmek için uygun saatlerde olacağız. Ay akşam 20.44'ten itibaren boşlukta ilerleyecek.